on beş Temmuz darbe girişimi daha dün gibi akıllarda. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle darbe girişimi esnasında tavrını net olarak koyan medya organlarına plaket verildi. Kanal A hem kurumsal hem de çalışanları olarak altı ayrı ödül aldı efendim.
Kanal A, Serkan Kılıç, Mustafa Kömürcü, Fatih Kalkan, Yasin Kabadayı, Tayyar Öğüt.
on beş Temmuz günü daha darbenin ilk saatlerinde herkesten önce yayına başlamış, tanklar sokağa iner inmez işgale karşı sokağa çıkın çağrısında bulunmuştu.
Çatışma sesleri geliyor. Yoğun çatışma sesleri. Eski Başbakanlık binasının önünde herkesin buraya gelmesi lazım. Bugün demokrasiye sahip çıkma günü. Şu görüntü Türkiye Cumhuriyeti'nin işgali anlamına geliyor bu görüntü. Herkesin sokağa çıkması lazım. Evlerinde oturanların. Bugün demokrasiye sahip çıkma günü.
O geceyi kimse unutmadı. BEM-BİR-SEN on beş Temmuz'da darbe karşıtı yayın yapan medya organlarına vefa ödülü verdi.
Kanal A adına Mustafa Kömürcü. BEM-BİR-SEN Genel Başkanımız Sayın Mürsel Turbay, Kanal A adına Mustafa Kömürcü'ye hediyelerini takdim ediyor.
Kanal A sadece kurumsal olarak ödüllendirilmedi. on beş Temmuz'da sahada canlarını hiçe sayan arkadaşlarımız da unutulmadı. Mustafa Kömürcü, Serkan Kılıç, Fatih Kalkan, Yasin Kabadayı ve Tayyar Öğüt'e özel plaket takdim edildi. Kanal A ile birlikte dört televizyon daha ödüle layık görüldü.
Siz değerli haber kameramanlarımıza, foto muhabirlerimize ve muhabirlerimize sendikam adına bir kez daha sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Ödül töreninde mehter takımı da vardı, duygular kabardı. on beş Temmuz'da bizlerin yapabildiği yayınlarda Türkiye'nin işgal altında olduğunu duyurmaktı. Öyle de oldu. Halk hep birlikte sokağa çıktı. Türkiye o gece iki yüz kırk altı şehit verdi. Ödül töreninde şehitler de unutulmadı.
وتواصوا بالحق.